Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için tam ölçü ve tam kıvamında nefis bir acı biber turşusu tarifi hazırladım. Kaynar su ile yaptığım bu turşular çıtır çıtır oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifim için iki kilogram acı biber kullanıyorum. Dilerseniz tatlı biber de kullanabilirsiniz. Biberlerimi sirkeli su ile güzelce yıkadım ve süzgece aldım. Turşunun lezzetli ve uzun ömürlü olması için kullandığımız sebzelerin tertemiz olması gerekiyor. Şimdi yıkadığım biberlerin gördüğünüz gibi uç kısımlarını kesiyorum. Biberlerimin tamamını ayıkladım ve hazırladım. Tarifim için de iki baş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakların da kabuklarını soydum, hemen doğruyorum. Her turşu tarifimde özellikle söylüyorum. Ben turşu yaparken sarımsakları bol kullanıyorum. Böylelikle daha lezzetli ve daha uzun ömürlü oluyor. Sarımsaklarımı da doğrayarak hazırladığıma göre artık turşumu kurmaya başlayabilirim. Bu tarifimde birer litrelik cam kavanoz kullanıyorum. Kaynar suyla güzelce yıkadım ve steril ettim. Kavanozun alt kısmına ilk olarak doğradığım sarımsaktan bir miktar koyuyorum. Daha sonra biberleri yerleştiriyorum. Biberleri kavanoza koyarken kırmamaya ve ezmemeye özen gösterin lütfen. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Videomun başında da belirttiğim gibi bu turşularımı kaynar su ile hazırladım. Dilerseniz bir hafta sonra açıp yemeye başlayabilirsiniz. Dilerseniz de kışa saklayabilirsiniz. Serin ve güneş görmeyen bir yere koyduğunuz sürece aylarca muhafaza edebilirsiniz. Turşunuzu açtıktan sonra çıtırlığını daha uzun süre muhafaza etmesi için buzdolabında bekletin lütfen.
Gördüğünüz gibi biberleri kavanoza güzelce yerleştirdim. Şimdi de üst kısımlarına küçük biberleri yerleştiriyorum. Birinci kavanozumu bu şekilde hazırladım. Biberler bitene kadar doldurma işlemine devam ediyorum. Kaynar su ile turşu daha önce hiç yapmadıysanız bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yıllardır yaptığım ve de çok güvendiğim bir tariftir. Zaten videomda gerekli bütün detayları sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Kaynar su ile turşu yaparken kesinlikle yeni kapak kullanmanız gerekiyor. Daha önceki kullandığınız kapakları kesinlikle kullanmayın. Aksi halde kavanoz hava alabilir ve turşunuz bozulabilir. Verdiğim ölçüden toplamda sekiz kavanoz turşu çıkıyor. Biberlerin tamamını kavanozlara yerleştirdim. Şimdi kalan sarımsakları üzerlerine koyuyorum. Daha sonra her bir kavanoza birer yemek kaşığı dolusu kaya tuzu ekliyorum. Turşu yaparken kesinlikle kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Yemeklik tuz kullanmanız halinde hem turşularınız erir hem de lezzetli olmaz. Kaya tuzu sayesinde turşularınız daha uzun ömürlü olacak. Her bir kavanoza birer yemek kaşığı dolusu kaya tuzunu koyduktan sonra şimdi her bir kavanoza birer çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Sonrasında da her bir kavanoza yarım çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. İsteyen limon suyu da kullanabilir. Son olarak her bir kavanoza yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre.
Turşum için gerekli bütün malzemeleri kavanozlara koydum. Şimdi üzerine geçecek kadar kaynar su ekliyorum. Kapakların güzelce vakumlanması ve hava almaması için suyun iyice kaynamış olması gerekiyor. Kavanozlara kaynar suyu doldurduktan sonra üzerlerine birer dilim de limon ekliyorum. Daha sonra yeni kapakla ağzını sıkıca kapatıyorum. Birkaç kez salladıktan sonra hemen ters çeviriyorum. Aynı şekilde kavanozlar bitene kadar devam ediyorum. Tamamını kaynar su ile dolduruyorum. Daha sonra her birinin üzerine birer dilim limon ekliyorum. Yeni kapakla sıkıca kapattıktan sonra birkaç kez sallıyorum ve ters çeviriyorum. Kavanozlarımın tamamını hazırladım ve ters çevirdim. Bu şekilde bir gün boyunca dinlendiriyorum. Birinci günün sonunda kavanozları normal haline getireceğim. Serin ve güneş görmeyen bir yere koyacağım. Biraz önce de belirttiğim gibi kavanozları bu şekilde aylarca muhafaza edebilirsiniz. Yeter ki serin ve güneş görmeyen bir yerde kalsın. Kavanozlarımı bir hafta boyunca beklettim ve artık hazır. Şimdi bir tanesini açıp sizler için sunuma hazırlayacağım ama onun öncesinde kapakların ne kadar güzel vakumlandığını göstermek istiyorum. Kullandığınız kapakların yeni olması kadar kaliteli olması da oldukça önemli. Tüm bu detaylara dikkat ettiğiniz sürece eminim sizler de harika bir sonuç elde edeceksiniz. Hemen bir tane kavanozumu açmak ve turşunun son halini sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi her bir kavanozun suyu da oldukça berrak, herhangi bir bulanma olmadı. Biberlerin üzerindeki limonu aldıktan sonra turşunun üzerinin ne kadar berrak ve temiz olduğunu göstermek istiyorum.
Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Tüm tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sapsarı ve çıtır çıtır harika bir turşu elde ettim. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir turşu tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.